Yeni bir videodan herkese selamlar. Şu anda yanımda Braun'un en iyi tıraş makinesi var sevgili arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım tıraş makinesi gerçekten çok iyi teknolojiler barındırıyor. Hani teknoloji kanalıyız eyvallah ama gerçekten bu teknolojileri de anlatmak bizim boynumuzun borcu diye düşünüyorum. Şimdi tıraş alışkanlığı olan birçok insan var. Ben mesela bazen berbere gitmek yerine evimde kendim tıraş oluyorum ve tıraş makinemin gerçekten iyi olması gerekiyor. Şimdi sizlerle beraber Braun Series dokuz Pro modeline yakından bakacağız ama öncelikle bu kutunun içerisinden neler çıkıyor onları anlatmak istiyorum sizlere. Bir adet şarj standımız çıkıyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? Diyelim ki tıraşınızı yaptınız ve temizlemeniz gerekiyor parçaları. Makine bunu kendi başına yapabiliyor sevgili arkadaşlar. Buradaki içi su dolu hazneyi, hatta bunun içinde su yok. Temizlik açısından daha farklı bir sıvı var içerisinde. İlk olarak şu kapağı açtıktan sonra aşağıdan şu şekilde zaten basit bir şekilde yerleştiriliyor ve böyle bastırdıktan sonra tık sesini duyuyorsunuz ve şurada bir kap var. Bu kabı da anlatacağım. Gerçekten çok iyi bir özelliğe sahip. Şimdi tıraşınızı yaptınız. Şu şekilde koydunuz makinenizi pimleri denk getirecek şekilde. Buradaki power butonuna bastıktan sonra cihaz kendini temizliyor ve bir sonraki kullanım için hazır oluyor. Şimdi bunu bir kenara bırakacağım ve şurada şarj aletimiz var. Bunu görüyorsunuz. Farklı bir uca sahip ve üzerinde Braun yazıyor. Bu da gerçekten çok iyi. Ve buradaki Power Case'den bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu Power Case tam altı hafta boyunca kullanabileceğiniz aslında bir power bank gibi bir şey. Yani siz bunu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz ve içerisinde bir güç butonu var. Bastıktan sonra şarj oluyor. Yani bir kablosuz şarj teknolojisine sahip ve kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Kutumuz da burada. Şimdi ne yapacağım? Ben birazcık teknik bilgi vereceğim sizlere. Daha sonrasında ofisten bir kişiyi alacağım ve onu tıraş edeceğim. Bakalım nasıl olacak? Benim için de çok farklı bir deneyim olacak. Şimdi sizin için almış olduğum bazı notlar var. Öne çıkan notlar bunlar arkadaşlar. En iyi özelliklerini vurgulayacağız şimdi sizlerle birlikte ama tabii diğer özelliklerine de içeride artık kimi tıraş edeceksek sohbet esnasında sizlere anlatacağım zaten. Bu görmüş olduğunuz makine Braun'un en iyi tıraş makinesi sevgili arkadaşlar. Bir dakikada tam kırk bin kesim yapabiliyor. Diyelim ki üç günde bir veya yedi günde bir sakal tıraşı oluyorsunuz. Bunun artık bir önemi yok. İsterseniz bir günde bile tıraş olabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çünkü makine en ince tüyleri bile alabiliyor. Makinenin üzerinde görmüş olduğunuz kilit sayesinde en zor tüyleri yakalamak için tıraş başlığını kilitleyebiliyorsunuz ve sizin başlığı oynatmadan kilitli bir şekilde en ince tüyleri bile almanıza olanak sağlıyor. Cihazımızda AutoSense teknolojisi var. Sakalın kalınlığına göre kesim gücünü otomatik bir şekilde ayarlayabiliyor arkadaşlar. Ve şöyle bir detay da vermek istiyorum. Makinemiz tam yedi yıla kadar dayanıklı. Ve benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi de suya karşı dayanıklı. Yani yüzde yüz suya karşı dayanıklı arkadaşlar. Hani yüzde doksan veya doksan beş değil, Dilerseniz duşun altında veya farklı sulu ortamlarda dilediğiniz gibi tıraşınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. beş dakikalık bir şarj ile de komple bir tıraş bakımı ve kesimi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. İçeri geçelim. Bakalım o kurban kim olacak, sakallarını keseceğimiz, bakalım. Ya bu dolar da ne oldu arkadaş ya? Çırak gel abi. Hasan abin dışarıda bekliyor. Onu al hemen gel. Tamam mı? Onu bir tıraş edelim abi. Ben de şuraları bir toplayayım.
Abi merhabalar.
Oo Hasan abi hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi abi sağ ol, gel. Otur abi şöyle.
Ya bizim şu saç sakalı bir topla sana zahmet ya.
Abi saç iyi de sakal mı toplasak sence, ne diyorsun?
Ya olur ya, şuraları şöyle bir sen yanları hallet işte.
Ha değil mi? Top sakal kalsın mı abi?
Sen hallediyorsun. Kalsın abi o ya. Bıyıklar top sakal kalsın.
Tamam abi.
Sen benim işlemleri biliyorsun.
Tamam. Elimde bir malzeme var. Bak görüyor musun?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Braun Series dokuz Pro. Sana bir soru. Eğer bu makinenin nerede üretildiğini bilirsen bu tıraşın bedava abi.
Abi bir, bir inceleyebilir miyim ya?
Bir bak bakayım sence.
Bir şansım var. Abi yalnız bayağı ağır ha.
Değil mi?
Kaliteli yani.
Tabii.
Abi Almanya'dan yana kullanıyorum hakkımı.
Doğru söyledin. Doğru.
Güzel değil mi? Ama sen ama sen zaten Alman malından başka bir şey kullanmazsın.
Tıraşı bedavaya getiriyor. Tabii tabii. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Hasan yanımda. Hasan'ın öncelikli olarak görüyorsunuz top sakal çok yakışıyor kendisine.
Evet.
Şu biraz döner misin?
Teşekkürler.
Abi sen geçen gün bak benden habersiz başka berbere gitmişsin. Yemin ederim.
Ya öyle bir şey oldu ya. Şehir dışındaydım. Ne yapalım artık?
Ay, ayıp etti. Şimdi bu yanda görmüş olduğunuz sakalları önce bir keseceğim arkadaşlar.
Oldu öyle.
Yani sinek kaydı yapacağım. Daha sonrasında Braun dokuz Pro'nun arkasında görmüş olduğunuz gibi bir düzeltici var. İnce tüyleri, işte o sakalın böyle simetrik olmasını sağlayan bir yine bir tıraş aparatımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle geri çekeceğim.
Sana güveniyorum. Güvenebilir miyim ya da daha doğrusu?
Tabii ki de güvenebilirsin.
Tamam.
Bu makine bakalım sana neler yapıyor.
Aslında sana değil de ben makineye güveniyorum biliyor musun?
Makine de iyi, evet.
<laughs>
Şimdi Mert burada bizi çekiyor. Mert abi gel şöyle. Şimdi burada güç butonumuz var. Basıyorum, bu şekilde çalışıyor. Yani bir iki üç diye bir senkronu yok. Sadece bir tuşla çalıştırıp bir tuşla kapatabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir panel var ve panelde şarj değerimi, işte burada çalıştığını çalışmadığını görüntüleyebiliyorum. Burada sabitleme, yani kitleme aparatımız var. Bak şimdi şu an kilitli değil. Oynar başlık istediğim gibi oynuyor. Şimdi bunu aşağıya konuma getirdiğim zaman bakın. Şu an oynamıyor. Şu an kilitledim ve hani o ne oluyor? Diyelim ki çok ince sakallarınız, tüyleriniz var. Hani başlığın hareket etmesini istemiyorsunuz. Bu kitleme işleminden sonra direkt o bölgede yoğunlaşabiliyorsunuz. Şimdi Hasan'cığım ben de sana böyle bir işlem uygulayacağım.
Evet. Tabii ki.
Tıraşım bedavaya geldi. Şimdi Hasan, bu makinede bir sistem var abi. İsmi Smart Care, tamam mı? Bu makineyi kullanmadan önce beş aşamalı temizlik özelliği bize sunuyor. Smart Care merkezi tek bir düğme ile beş fonksiyon sunuyor bizlere. Mesela bunlar ne? Hijyenik temizleme, bıçak yağlama, otomatik şarj olma, akıllı programlar ve kırk beş dakika sonra tamamen kuruma gibi özellikleri bizlere sunuyor. Şimdi videonun başında da anlatmıştım. Ekranda görüyorsunuz. Power Case tam altı hafta boyunca size eşlik ediyor ve bu özellik dünyada ilk Hasan'cığım. Sence ne düşünüyorsun? Yani bu özellik çok iyi mi yoksa kötü mü?
Abi valla bence güzel ya. Özellikler böyle tatmin edici yani.
Tabii canım, dünyada ilk olduğu için.
Yeni nesil bir makine olduğunu hissettiriyor yani kesinlikle.
Ek olarak seni tıraş etmeden önce şunu da söyleyeyim. altmış dakika boyunca bu cihazla çalışabiliyorsun. Şimdi makineyi çalıştırdım. Önce bir farelerini düzelteceğim Hasan.
Tamamdır abi.
Şuradan şöyle, tamam. Faullerin uzunluğu şu şekilde iyi. Sen şu anda göremiyorsun ama öncelikli olarak şu sakallarını şöyle bir arkada görüyorsunuz.
Evet.
Bununla alıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şöyle yap abi. Şu anda bir tahriş veya böyle bir hani canının yanması gibi durum söz konusu mu?
Hayır, bir de şöyle bir bilgi vereyim. Benim cildim çok hassastır.
Hı.
Böyle en ufak bir şeyde kızarır.
Değil mi? Baby face bir yüzü var.
Eğer kızarmıyorsa şu anda her şey yolundadır yani.
O zaman devam ediyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hasan'ın sakallarını şu şekilde aldım. Çünkü sakalı biraz uzundu ve hani arkasındaki aparatla önce bir temizledim. Daha sonrasında bu ince tüyleri bu üstteki aparatlarımızla birlikte alacağız. Tam az önce söylemiştim zaten, bir dakikada kırk bin kesim yapabiliyor Hasan. Şuradaki görmüş olduğum parçalar.
Güzel, güzel bir derece.
Şimdi senin bu faulünü güzel bir şekilde aldım. Devam ediyorum.
Tamamdır.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bak şuradaki hani düzlüğü bile ayarlayabiliyorum şu şekilde. Çok iyi abi, görüyor musun?
Kendi tıraş olanlar için de harika bir aslında şey ya, destek mekanizması.
Evet, şimdi alt tarafı da alalım şu şekilde. Kesiyorum. Şimdi dokunduğumda böyle bir hani var değil mi? Tüy var değil mi? Böyle bir sertlik var. Onları da alacağım az sonra. Şimdi görmüş olduğunuz gibi top sakalına dokunmuyorum. Benden top sakal istemiştin. Şu çenenin altında hızlı bir şekilde alıyorum. Bu arada hızlı alıyor ya gerçekten. Bak mesela on numara oldu burası, görüyor musun?
Bu arada harbiden
Çok iyi oldu gerçekten. Şimdi bu tarafını alıyorum. Bu tarafta da hani buraya bir bakayım. Faal nerede? Şurada. Tamam, buradan alacağım. Tamam. Çünkü faallerin eşit olması gerekiyor. Mesela benim o hassas bir çizgim. Çok iyi abi. Bu arada Hasan suratın da var ya on numara ha. Şimdi şu şekilde faalleri de düzleyelim. Abi çok iyi oldu ya. Evet, biraz şey oldu ama e, Hasan
artık <laughs> ee, sana feda olsun.
<laughs> Hasan biraz ince oldu. İnce oldu. Orayı düzelteceğiz. Şu şekilde şuraları bir alalım güzelce.
Sana feda ediyorum ya. Her şey ne için?
S D N için.
S D N için.
Şimdi diyelim ki burada çok tüy kıl birikti. Bunu hemen şurada küçük bir aparat sayesinde temizleyebiliyorsunuz. Allah. Evet, devam ediyoruz şimdi.
Şimdi bu arkadaki aparatla birlikte Hasan'ın burada görmüş olduğunuz gibi bütün sakallarını aldık aslında. Şimdi neler kaldı? Hasan'ın böyle tüyleri kaldı. Böyle ince ince, zaten ek detaylarda görüyorsunuz bunları. Mesela şu anda yanında Çağrı var. Ben az sonra göstereceğim. Şurada Hasan'ın tüyleri birikti. Ne yapacağım? Sinek kaydı bir tıraş istiyorum. Hasan sanki düğüne gidecek. Çiçeğini, çikolatasını aldı. Kız istemeye gidecek gibi.
Ah be, daha çok erken reis, sen ne yaptın ya?
Darısı başımıza.
<laughs>
<laughs> Hasan bu şekilde çok güzel bir sinek kaydı tıraş olmak istiyor ve bu makine bunu yapabiliyor sevgili arkadaşlar. Çünkü içerisindeki teknoloji gerçekten çok güzel çalışıyor. Şimdi şu anda başlığım oynar başlığı şu şekilde. Ben bunu kilitlemeyeceğim Hasan.
Tamam.
Videoda gözükecek ve ara ara neler hissettiğini, neler düşündüğünü, diyelim ki canın yandı abi. Bunu direkt söylemen lazım.
Abi mesela şu zamana kadar bir can yanması hissetmedim.
Şu ana kadar bir şey olmadı değil mi? O zaman okey, tamamdır.
Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi devam ediyorum. Bak görüyor musun? Direkt aldı bak. Şu an <laughs> abi şu an dokunuyorum mesela.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç hissetmiyorum.
Az önce elime tüyler geliyor böyle, takılıyordu yani elim. Şu an var ya bebek gibisin abi.
Şimdi değil mi?
Bebek gibi. Çok iyi bak şimdi. Bak görüyor musun? Farkı hissediyorsun değil mi sen de?
Abi hissediyorum, aynen öyle.
Abi çok ya mesela bunu hani bir kere bak şöyle bir kere sürttüğün anda bile şu şekilde bitti olay.
Ya tek başına evde tıraş olurken on numara kolaylık.
Bence de. Şimdi şuraları da bir yapalım.
Net olarak yani. Bir de ben tıraş olurken hep yamuk keserim biliyor musun? Bu makine hayat kurtarır yani.
Şimdi şöyle şuradan bir kere vurdum. Hop bitti abi, görüyor musun bak. Şimdi geldik çenenin altına. Şuradan şöyle bir kere vurduğum andan itibaren şuraya kadar. Sen bu çenedeki sakalın durmasını istiyorsun abi. Bak görüyor musun nasıl alıyor ya? Çok iyi değil mi?
Ben her hafta sana gelecek gibiyim ya tıraşa.
Şimdi <laughs> Şimdi before after da yaparız zaten.
<laughs>
Bir öncesini ve sonrasını koyarız. Şimdi bu, bu taraf bitti. Geçelim bu tarafa. Evet Hasan, ne düşünüyorsun abi?
Abi vallahi düşüncelerim gayet olumlu. Yani şu anda bayağı hassas bir tıraş olduğumu... Ya sana güveniyorum ya. Artık resmen böyle berberim sen ol falan diyeceğim yani.
<laughs> Mesela burada bir sivilcen var senin. Hani üstünden geçtim az önce.
Aynen. Yok hiç hissetmedim.
Hissettin mi?
O değil benim berber bana küsecek lan şimdi.
Hissetmedim. <laughs> Şimdi çok güzel bir şekilde almaya devam ediyorum şu şekilde.
Bu arada bunun en güzel yanı ne biliyor musun?
Heh.
Kuru tıraş olabiliyorsun yani köpükle vesaireyle uğraşmak zorunda değilsin. Ya o bence güzel bir kolaylık ya.
Evet evet. Bu arada şöyle, hani bu suyun altında da çalışıyor. Yani köpük olsun, işte jel olsun vesaire hiç işlemiyor.
Aa bak onu bilmiyordum.
Yüz, tabii yüzde yüz suya karşı dayanıklı ve son rötuşlarımızı atacağım.
Ama köpüksüz de gayet iyi tıraş ediyor. Yani. Bir kestim ama temizleme şeyi falan vardı galiba değil mi?
Tabii tabii yani kendi kendini temizleme, zaten videonun sonunda onu göstereceğim.
Yani kendi kendini temizleyen. Aynen.
Yani burada çok güzel bir teknoloji var.
Aa süper.
Şimdi hemen hemen bitti tıraşımız. Aslında son rötuşları vesaire yapıyorum yani. Şu anda bile okey yani.
Aynen.
Hasan şu an kız istemeye gidebilir.
<laughs>
Mesela dokunduğum zaman bebek poposu derler yani. O tarz oldu şu an ama son rötuşlarımızı bir yapalım.
Senin hoşuna gitti.
Kardeşimizi şöyle bir yakışıklı yapalım sonrası.
Senin hoşuna gitti ya.
Evet evet kesinlikle.
Evet, şu anda Hasan'ın tıraşını bitirdim. Hasan bana çok mantıklı bir açıklama yap. Yani de ki abi bu makineyi ben alırım ama bu yüzden alırım. Tıraş olurken şunu hissettim veya şunu hissetmedim gibi açıklamalarını bize yap.
Abi ben şimdi hep yamuk tıraş olurdum. Yani kendimi tıraş edemem hiçbir zaman. Bu makine hani bu yamukluktan kurtarıyor yani. Dümdüz tıraş olabiliyorsun.
Değil mi? Bir de oynar başlı mesela yani.
İkincisi işte oynar başlık sayesinde zaten.
Boynunda böyle direkt geliyor gidiyor vesaire.
Aynen öyle.
Güzel olay.
İkincisi de şu abi, kuru tıraş olabilme imkanı. Yani işte bir köpük ihtiyacı hissetmiyorsun, bir jel ihtiyacı hissetmiyorsun.
Evet.
Ha onlarla da çalışıyor tabii ki ama benim için bence bu köpük ihtiyacı olmaması, su ihtiyacı olmaması ve düz tıraş edebiliyor olmam kendime.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bak şimdi burada bir güzel bir teknoloji var aslında. Şimdi Çağrı bana yakın gel. Ne yapıyorum? Şimdi buradaki parçayı ben şu şekilde rahat bir şekilde çıkarabiliyorum. Yanlardan pimleri var. Şimdi içeriği şu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine çok basit bir şekilde takılma şansı var. Şu şekilde geliyorum. Tık yaptıktan sonra takılıyor. Şimdi bunu çıkardım. Diyelim ki içerisini temizlemek istiyorum. Bunu aldım. Şöyle bir üfledim. Yani içerisindeki böyle bir tozu kiri atayım. Daha sonrasında alıyorum şu şekilde şu fırçayla.
Evet.
Bu fırçayla on numara bir şekilde bütün tüyü, kılı şöyle temizleyebiliyorum. Ne yapıyorum daha sonrasında? Geldim. Bunu şu şekilde taktım. Şimdi olay çok basit. Şimdi videonun başında da zaten takmıştım. Haznemiz burada. Bunun içerisinde aslında dezenfektan gibi bir malzeme var arkadaşlar. İçerisinde su yok, onu belirteyim. Bunu böyle taktım. Geldim makineyi kendi kendine temizlemesini istiyorum. Az önce ben hani şu şekilde yaptım ya. Bunu yapmasın da şu şekilde takayım. Şimdi buradaki pimleri oturttuktan sonra zaten hem burada hem şarj oluyor hem de burada görmüş olduğunuz gibi L E D panelde hani şuraya bastıktan sonra bak sesi dinle. Makine çalışmaya başladı. Hani çalışacak ki önce bir tozu kiri atsın içinden ve alttan yukarıya doğru bir su geliyor arkadaşlar. O haznenin içi suyla doluyor. Zaten göstereceğim şimdi. Şimdi şu anda temizliyor. Durdu. Makine çalıştırdı. Böyle bir kılı, tüyü attı. Şu anda temizledi kendi ve bitti arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir çıkarayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi içerisi ıslak arkadaşlar. Ve hatta şöyle su damlıyor, görüyorsunuz. Yani siz her tıraştan sonra bunu bu şekilde koyduktan sonra ve bir kere bastıktan sonra güzel bir şekilde temizliğinizi yapabiliyorsunuz.
Güzel bir kolaylık.
Evet.
Bunu normal suyla mı yapıyoruz yoksa?
Yani içerisinde bir dezenfektan gibi bir sıvı var.
Hı hı.
Daha steril bir hale getiriyor makineyi.
Süper.
O yüzden de temizlik açısından da gerçekten çok iyi diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte Braun Series dokuz Pro'yu Hasan'ın üstünde denedik. <laughs> Hasan memnun kaldı gerçekten.
<laughs> Bir denek olarak ben gayet memnunum. Yani senin tıraş etmenden de memnunum.
Şu an abi şöyle çok iyi ya falan diyor.
<laughs> Makineden de, makineden de memnunum.
<laughs> Pardon. Şey, makineden memnun musun?
Ay kesinlikle.
Al abi, görüşürüz.
Yani ev alıp ben bunu kaçarım yani.
Tamam. Tamam abi, tamam. Çok istedim.
Tamam eyvallah abi.
Bak benden.
Normalde benim sana ücret ödemem lazım ama sen bana...
Tamam neyse, ben bunu sana veriyorum ama bak benden başka berbere gidersen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bak.
Asla bir daha asla.
Sevgili arkadaşlar, tabii işin esprisiydi. Hasan şu anda memnun kaldı. Ben de gerçekten tıraş etmekten çok zevk aldım. Benden bu kadar. Ben Hasan'ı tıraş ettim, zevk aldım. Ne düşündüğünüzü lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer ki video hoşunuza gittiyse de beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.